Merhaba arkadaşlar. Üçgende eşlik ve benzerlik konu özeti yapıyoruz bugün. Öncelikle eşlikten bahsedelim. İki üçgenin eş olabilmesi için karşılıklı açılarının ve kenar uzunluklarının birbirine eşit olması gerekir. Bunu muhakkak bilmeliyiz. Üç tip eşliğimiz vardır arkadaşlar. Birincisi kenar açı kenar, ikincisi açı kenar açı, üçüncüsü ise kenar kenar kenar. Şimdi bunları teker teker inceleyelim. Kenar açı kenar benzerliği nedir? Kenar açı kenarda arkadaşlar iki kenarın eşit ve bunları bağlayan açıların da eşit olması gerekir. Burada benzerliği ifade ederken harf sıralaması önemlidir. Bakın B ve E açıları eşit olduğu için bu iki açının eş olduğunu belirtmek üzere aynı hizaya yazmalıyım. Yani ne demek istiyorum? A, B, C üçgeni eştir arkadaşlar D, E, F'ye. Bunu nasıl anlayacağım? Tekrar ediyorum. AB ile DE eşkenar olduğu için AB ile DE'yi aynı sıraya yazıyorum. BC ile EF eş oldukları için BC ile EF'yi aynı sıraya yazıyorum. Ve bu arada bu iki kenar arasında kalan açılarımdan B ve E eşit olduğu için bu ikisini de ortada belirtmiş oluyorum. Yani biz bu ifadeyi şöyle yazamayız. BCA üçgeni eştir DEF'ye. Burada ne demek olur? C ile E eşit. BC ile DE eşit. CA ile EF eşit. Oysa ki durum böyle değil arkadaşlar. O yüzden lütfen eş olan kenarlara ve eş olan açılara dikkat edelim. Şimdi geliyorum açı kenar açı benzerliğine. Açı kenar açı benzerliğinde ise üçgenlerin birer kenarları, bakın birer kenarları ve bunun ucunda kalan iki tane açıları eşittir. Burada da yine üçgenlerin eşliğini belirtirken harf sıralaması çok önemlidir. Bakın B ve E, C ve F eşit olduğu için ABC üçgeni benzerdir ya da eştir DEF'ye diyoruz. Burada kenarlar ve açılar eşit olduğu için eş üçgeni kullanacağız. Daha sonrasında benzerliğe değineceğiz. Şimdi ise kenar kenar kenar. Burada arkadaşlar iki üçgenin karşılıklı tüm kenarları birbirine eşit. İşte bu tip eşliklerde kenar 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 eşliğini kullanıyoruz ve bunu nasıl belirteceğiz? ABC üçgeni eştir DEF üçgenine. Eş üçgenlerimizde yardımcı elemanlara da değinmek istiyorum arkadaşlar. Yardımcı elemanlar dediğimiz şeyler nelerdi? H yükseklik değil mi? N açıortayımız, V de kenar ortayımız. Eş üçgenlerde arkadaşlar o köşeye ya da o kenara ait yüksekliğimiz, açıortayımız ve kenar ortayımız da eşittir. Örneğin bu üçgen için A ile D açıları eş veya benzer olduğundan dolayı HA eşittir HD diyebilirsiniz. NA eşittir ND diyebilirsiniz. VA eşittir VD diyebilirsiniz. Aynı şey B, C, E, F açıları içinde B ile E olduğundan dolayı HB eşittir HE'ye, NB eşittir NE'ye, VA eşittir VE'ye. Aynı şey C ve F için de geçerlidir. Örneğimize bakalım arkadaşlar. ABCD bir dörtgen. Bakın burada verilmiş. AC kenarı her ikisi için de ortak kenar. B ve D açıları 90 derece. AB kenarı ile AD, BC kenarı ile de DC kenarı birbirlerine eşit olduğuna ve buradaki açı 20 olduğuna göre x nedir diye soruyor bize. Arkadaşlar bakın ortak kenarımız zaten eşit. Diğer kenarlarımız da eşit olduğu için bu iki üçgen eş üçgendir. Hangi açılar hangi kenarlar eşit? Onları nasıl belirteceğiz? Harf sıralaması önemli demiştim. Bakın A, B, C üçgeni ile hangi üçgenimiz eşit arkadaşlar? Hangi açılar eşit? A açısı eşit olacak değil mi? Çünkü karşılarındaki kenarlar eşit. A, D, C üçgeni eş üçgenlerdir. Dolayısıyla arkadaşlar A açısı ile buradaki açı B ile D eşitse C köşesindeki şu iki açı da birbirlerine eşittir. Buradan üçgenin iç açıları toplamının 180 derece olmasından dolayı x artı 20 artı 90 derecenin 180 olduğunu biliyoruz. Buradan 110'u karşıya attığımızda x değerinin 70 olduğuna ulaşırız. Üçgende eşlikten sonra benzerliğe geçiyoruz arkadaşlar. Benzer üçgen ne demek? Karşılıklı açıları eşit ve karşılıklı uzunlukları orantılı olan iki üçgen benzer üçgendir. Eş üçgende arkadaşlar bu eşit olan açıların karşılarındaki kenarların da uzunlukları eşitti. Lütfen bu ikisi arasındaki farka dikkat edelim. Şimdi benzerlikte durumu nasıl belirteceğiz? Benzer olan kenarların açıları eşittir arkadaşlar. Mesela A açısı ile D açısı eşitse bunların karşılarındaki kenarlar benzerdir. Yani aralarında bir oran vardır. Öyleyse eş olan açıların karşılarındaki kenarların oranı bize benzerlik oranını verir. Ne demek istiyorum? A'nın karşısındaki kenar A bölü D'nin karşısındaki D eşit olmalıdır. B'nin karşısındaki B bölü E'nin karşısındaki E'ye. Bu da arkadaşlar C'nin karşısındaki C bölü F'nin karşısındaki F'ye. Bu bir sabite eşit. Bu oranlar bir sabite eşit. Eğer bu sabitimiz 1 ise üçgenlerimiz eş üçgen, çünkü kenarlarımız eşit olmuş olur. Burada dikkat edeceğimiz diğer bir husus ise arkadaşlar benzer olan açıları aynı sıra ile yazmak. Bu üçgeni yazarken A açısını ilk kullandıysam D açısını da ilk başta kullanmalıyım. Yani şunu söylemek istiyorum. A, B, C üçgeni kime benzerse A açısı kime benziyor? D'ye. B açısı kime benziyor? E'ye. Yani eşit açılar. C açısı ise F açısına eşit. İşte bu sıralama önemli.
Örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. ABC üçgeni verilmiş. Burada ise DEF üçgeni var. ABC üçgeninin DEF'ye benzer olduğunu belirtmiş. Buna göre x kenarının uzunluğunu soruyor bize. Sakın şu hataya düşmeyin arkadaşlar. AC kenarı ile EF kenarı eşit olduğu için bunları gören açılar da eşittir demeyin. Benzer üçgenlerde aynı açıların karşılarındaki kenarlar eşit olmak zorunda değil. Oranları diğer benzer kenarların oranlarına eşit olmak zorunda. Yani ne demek istiyorum aslında? Burada B ile E benzerdir diyemeyiz. Biz buradaki benzerliği incelemeliyiz. A açısı ile D açısı benzerdir. Öyleyse bunu belirtelim. A ile D açısı eş açı. Karşılarındaki kenarlar da benzer. B ile E. B açısı noktalı açı ise E açısı da noktalı açı. C ile F kaldı arkadaşlar. İşte burada aynı açılarımızın karşılarındaki kenarların oranları birbirlerine eşit. Bu yüzden biz ne yazabiliriz arkadaşlar? 9 bölü 6 eşit olmalıdır. Noktalı açının karşısındaki kenar 6 bölü x'e. Burada hangi üçgeni yazdıysanız o üçgene ait olan kenarı yine pay kısmına yazmalısınız. Şimdi buradan x'imize ulaşalım. 9x 36 ise arkadaşlar x'imiz ne olacak? 4. Benzerliğimizi 3 alt başlıkta inceleyebiliriz. Birincisi kenar açı kenar benzerliği, ikincisi kenar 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 benzerliği, üçüncüsü ise arkadaşlar açı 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 benzerliğidir. Kenar açı kenar benzerliğinde iki üçgenin komşu iki kenarının uzunlukları orantılı ve bu iki kenar arasındaki açıların eşit olması gerekir. Bu durumda arkadaşlar biz ABC üçgeni benzerdir DEF üçgenine diyebiliriz. Yine bakın benzer olan kenarların sıralaması ve eş olan açıların belirtilmesi çok önemli. Burada benzerliği ise, benzerlik oranını ise nasıl ifade edeceğiz? Büyük üçgenden ya da küçük üçgenden başlayabilirsiniz. Ben büyük üçgenden başlamak istiyorum. Büyük üçgenin AB kenarının küçük üçgendeki DE kenarına oranı bir sabite eşit olmalı. Aynı mantıkla büyük üçgenin BC kenarının küçük üçgenin EF kenarına oranı bir sabite eşit olmak durumunda. Bakın CK bölü C K'ya, AK bölü A da K'ya eşit olacaktır. Bir diğer benzerlik türümüz ise arkadaşlar kenar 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 benzerliği. Burada arkadaşlar 3 tane kenarımız birbiriyle ilişkilidir. Yani A açısı ile D açısı eşit ise bunun karşısındaki kenarların birbirlerine oranı diğer iki kenar için de geçerlidir. Öyleyse ABC üçgenimizin benzerliğini belirtip kenarlarımızı birbirlerine oranlayalım. ABC DEF'ye benzerdir.
Dolayısıyla A ile D, B ile E, C ile F açıları eşittir. Bu açıların karşılarındaki kenarların uzunluklarının oranı da eşittir. D'nin karşısındaki kenar EF, A'nın karşısındaki kenar BC. Eşit olmalıdır. E'nin karşısındaki kenar DF bölü B'nin karşısındaki kenar AC ve F'nin karşısındaki kenar DE bölü C'nin karşısındaki kenar AB. Bu oran arkadaşlar bir sabite eşit olmak durumunda. Eğer bu sabite eşitse bu iki üçgene benzer üçgen diyeceğiz. Üçüncü benzerlik türümüz ise açı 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 benzerliği arkadaşlar. İki üçgenin açıları karşılıklı olarak birbirlerine eşitse bu iki üçgen benzerdir diyebiliriz. Bakın A açısı kime eşit? D açısına. B açısı kime eşit? E açısına. Ve aynı mantıkla C açısı kime eşit arkadaşlar? F açısına. Biz bu durumda ABC üçgeni benzerdir DEF üçgenine diyebiliriz. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Burada bir tane AB üçgenimiz var. Burada ise ECD üçgenimiz verilmiş. Sakın bunu kelebek sanmayın. Kelebek arkadaşlar iki paralel doğru arasında oluşturulur. Bunların birbirine paralel olma zorunluluğu vardır. Burada bakın AB ile CD birbirlerine paralel değil. Burada arkadaşlar şu iki tane açımız eşit açı ve bunun kenarları arasında bir oran var. Onu görmeliyiz. Bakın bu kenarı ile bu kenar arasında bir ilişki var. Bu kenarı ile de bu kenarı arasında bir ilişki var. Öyleyse biz burada kenar açı kenar benzerliğini kullanacağız. Bu açımın kenarlarının oranı birbirlerine eşit olmak durumunda. 2'nin 4'e oranı, 4'ün 8'e ve aynı oran diğer kenarda da sağlanmalı. Bu durumda 5'in x'e oranını yazabiliriz. Buradaki orantı sabitini görüyorsunuz, iki katına çıkmış. Yani orantı sabitimiz aslında 1 bölü 2. Dolayısıyla x'imizin 10 olduğunu görebiliriz. Ya da içler dışlar çarpımı yaparak 4x eşittir 40'tan x'in 10 değerine ulaşabiliriz. Bu örneğimizde ise arkadaşlar iki tane dik üçgen verilmiş. Biri küçük bir dik üçgen, biri ise büyük dik üçgen. Benzerlik sorularında bu benzerlikleri görebilmek çok önemli. Yani burada küçük bir dik üçgen olduğunu, burada ise büyük bir dik üçgen olduğunu, bu ikisinin ortak bir açısının olduğunu tespit etmek soruyu çözmek açısından çok önemli arkadaşlar. Şimdi bakın bu iki üçgenin iki tane açısı ortaksa üçüncü açıları da ortak değil midir?
Evet, ortak olmak zorundadır. Alfa artı beta 90 olacağı için alfa artı beta da 90 olacaktır. Buradan da bu iki açının eşit olduğuna ulaşabilirsiniz. Öyleyse ben bu iki üçgen arasında açı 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 benzerliği görüyorum. Açı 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 benzerliğinde arkadaşlar eşit olan açıların karşılarındaki kenarların oranı birbirlerine eşit olmak zorundaydı. Bakın burada bir de başka bilgi daha verilmiş. AC kenarının 25 olduğunu vermiş bize. Öyleyse dik üçgendeki özel üçgenlerden ben AB kenarının uzunluğuna da ulaşabilirim. Neydi? 7, 24, 25 üçgenimiz vardı. Bu özel üçgeni hatırlayamadıysanız Pisagor bağıntısı ile AB'ye yine ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim küçük dik üçgenimize ve büyük dik üçgenimize. Küçük dik üçgenimizde 90 derecenin karşısı kaç? 5 olarak verilmiş. Büyük dik üçgenimizde 90 derecenin karşısı kaç arkadaşlar? 25. Küçük dik üçgenimizde eğer biz bu kenarın uzunluğuna x dersek beta'nın karşısı x, büyük dik üçgenimizde beta'nın karşısı ise 7. Buradan arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparak ya da hemen şu 5'leri sadeleştirerek neye ulaşabiliriz? 5x'in 7 olduğuna, x'in ise 7 bölü 5 olduğunu. Ama bizden istediği değer buradaki x değeri değil. Bizden istenilen değer EC değeri. EC'yi bulmak için 25'ten x'i çıkaracağız. Öyleyse EC kenarımızın uzunluğu eşittir 25 eksi 7 bölü 5. Bu da neye eşit olacak arkadaşlar? 118 bölü 5'e. Bir diğer örneğimizde ise arkadaşlar kelebek diye isimlendirdiğimiz bir soru tipimiz var. Bakın burada AB CD'ye paralel olarak verilmiş. Paralel olarak verildiyse biz bu açıların birbirlerine eşit olduğunu biliyoruz. Aynı mantıkla Z kuralından bu açılarımızın da birbirlerine eşit olduğunu ve bu açılarımızın da birbirlerine eşit olduğunu biliyoruz. Bu 90 derece değil. Eş olduğunu gösteren noktalı bir açı. Şimdi arkadaşlar küçük üçgenimizle büyük üçgenimizin açı arasında açı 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 benzerliği oluştu. Eş açıların karşılarındaki kenarların oranı birbirlerine eşit olmak durumundadır. Öyleyse küçük üçgenimizden başlayarak yazalım. Küçük üçgenimizde noktalı açının karşısı 2, büyük üçgenimizde noktalı açının karşısı 8. Bu kime eşit olacak? Küçük üçgenimizde çizgili açının karşısı x, büyük üçgenimizde çizgili açının karşısı 16. Buradan x'e ulaşabiliriz. Ne yapacağız arkadaşlar? İsterseniz hemen bir sadeleştirme yapalım. Şuradan 4 gelecek. Dolayısıyla x'imiz ne olacak? 4x 16'dan x 4 gelecek. Aynı mantıkla yine devam edeceğiz arkadaşlar. 2 bölü 8 demiştik. Kime eşit olmalı? Bakın bu çift çizgili açının karşılarındaki kenarların oranına. Yani 3'ün Y'ye oranı değil mi? Burada 3, burada ise Y. Küçük üçgeni büyük üçgene oranladım. Yine küçük üçgeni büyük üçgene oranlıyorum. Bu önemli arkadaşlar. Buradan yine bir sadeleştirme yaptığımızda 4 kaldığını, Y değerinin ise 12'ye eşit olduğunu görüyoruz. Bizden Y eksi X istenmişti. Öyleyse 12 eksi 4'ten cevabımız 8 olacaktır. Biz bunu bu şekilde uzun uzadıya uğraşmadan kelebek metodu diye hemen kısa da çözebiliriz. Ne yapacağız arkadaşlar? Tabanlarının oranı bu iki kenarın oranına, aynı mantıkla bu iki kenarın oranına da eşit olacaktır. Arkadaşlar temel benzerlik teoremi dediğimiz bir teorem var. Size bundan bahsetmek istiyorum. Bakın burada DE ve BC paralel olmak zorunda. İlk şartımız bu. A açısı her iki üçgen içinde eşit ise burada küçük, burada ise büyük bir üçgen elde etmiş oluyorum. Küçük üçgenin kenarının büyük üçgenin kenarına oranı bu kenarının bu kenara ve tabanların birbirine oranına eşittir. Biz buna kolların bacakları oranı da deyip mizahi bir şekilde akılda kalmasını da sağlıyoruz. Küçük üçgenin aynı kenarının büyük üçgenin aynı kenarına oranı diğer kenarların ve tabanların oranına eşit arkadaşlar. Bunu nasıl ifade edeceğiz bir de? Tabii ki AD'nin AB'ye oranı, AE'nin AC'ye oranına ve tabanlarımızın küçük üçgenin tabanının büyük üçgenin tabanına oranı bir sabite eşittir. Temel benzerlik teoremine dair örneğimizi inceleyelim arkadaşlar. Bakın burada verilmesi gereken en önemli husus DE'nin BC'ye paralel oldu. DE BC'ye paralelse bizim bu açılarımız birbirlerine eşit. Tepe açımız zaten eşit. Bu açılarımız da eşit olacaktır arkadaşlar. Öyleyse biz ne yapacağız? Küçük üçgenle büyük üçgeni birbirine oranlayacağız. Küçük üçgenimizin bir kenarı 12, büyük üçgenimizin aynı kenarı 16. 12 artı 4'ten. Küçük üçgenimizin tabanı 6, büyük üçgenimizin tabanı x. Burada hemen sadeleştirmelerimizi yapalım. 4'e böldük, 3'e 4. Sonrasında arkadaşlar 3x eşittir 24 ise x'imizin 8 olduğuna ulaşıyoruz. Benzerlikle ilgili çok önemli iki hususa daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Bir tanesi temel orantı, diğeri ise Thales teoremi. Çok benzerler birbirlerine. Bakın BC tabanına ait bir paralel doğru çizilirse arkadaşlar bu paralel olma şartı var. AD'nin DB'ye oranı AE'nin EC'ye oranına eşit olmak zorunda. AD bölü DB, eşit olmalıdır arkadaşlar AE bölü EC'ye. Benzer bir mantıkla Thales teoremine de bakalım. Bakın burada ise D1, D2, D3 doğruları her biri birbirine paralel olmak şartıyla KL'nin LM'ye oranı NR'nin RS'ye oranına eşit olmak durumundadır. KL bölü LM eşit olmalıdır NR bölü RS. Evet. Örneğimizde arkadaşlar bir tane ABC üçgeni verilmiş. DE doğru parçası BC'ye paralelmiş. Bu önemli arkadaşlar. Thales teoremini kullanabilmemiz için de, temel orantıyı kullanabilmemiz için de ya da üçgende diğer benzerlik teoremini kullanabilmemiz için de bu mesele çok önemli. Paralel olarak verilmeli. Ne yapmalıyız arkadaşlar? İsterseniz temel benzerlikten de yapabilirsiniz tabii ki. Küçük üçgenin büyük üçgenin kenarına oranı. Ama ben bunu temel orantıdan yapmak istiyorum. Bunun buraya oranı bu kenarın kenara oranına eşit olmalıdır. Yani 6 bölü 2 eşittir 9 bölü x. İçler dışlardan 6x 18 ise x'in 3 olduğuna ulaşırız. Arkadaşlar orta tabanı da vermek istiyorum. Bakın burada isterseniz temel benzerliği kullanabilirsiniz, isterseniz temel orantıyı kullanabilirsiniz. Küçük üçgenin büyük üçgene oranı aslında 1'e 2 değil mi? Küçük üçgenin 2 katı büyük üçgen. Öyleyse tabanlarımız arasında da böyle bir ilişki olmak zorundadır. Ve biz bu DE'ye orta taban deriz. İki kenarı iki eş parçaya ayırır, tabanın da yarısına eşittir. Bu örneğimizde ise arkadaşlar bakın bir tane ABC üçgeni bir de ADE üçgeni görüyoruz. Tabii içeride diğer üçgenlerimiz de var. BDE, EBC. Şimdi ne yapmalıyım? Öncelikle bir ne verilmiş? Açıortay verilmiş. Paralellikten dolayı açıortayım, bakın buradaki açıortayım, buradaki açım buraya gelecek. Burada bir ikizkenar üçgenim oluştu. Bu ikizkenar üçgenden dolayı bu iki açı birbirlerine, kenar birbirlerine eşit olacak. 2'ye 2. Şimdi eğer paralellik varsa ben neyi kullanabilirim? Küçük üçgenimin bir kenarının büyük üçgene oranını x bölü x artı 2 eşit olmalıdır arkadaşlar. Küçük üçgenin tabanının büyük üçgenin tabanına oranına. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3x eşittir 2x artı 4 ve buradan x'in 4 olduğuna ulaşıyorum. Benzerlikte karşımıza çıkan çok klasik sorulardan birini inceleyeceğiz şimdi arkadaşlar. ABC üçgeni verilmiş. A köşesine ait bir kenar ortay verilmiş. İki kenarının da uzunluğu verilmiş. Buna göre diyor VA kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Bakın bu kenar ortayı kullanarak şu AB'ye bir paralel çizersem ben.
Çizdiğim paralelden dolayı bakın arkadaşlar, küçük üçgenin büyük üçgene oranı ya da orta taban mantığından bu iki kenar eşitse burası orta tabandan dolayı tabanın yarısına eşit olmalıydı. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Onu iki eş parçaya bölüp 5'e 5 diye ayırıp küçük üçgenin büyük üçgene oranı tabanlarının oranına eşit olacak deyip buranın 3 olduğuna ulaşırsınız. Sonrasında ise üçgen eşitsizliğinden arkadaşlar VA değeri iki kenarın farkından büyük, 5 eksi 3'ten büyük, bu iki kenarın toplamından ise küçük olmalıydı. Dolayısıyla VA'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? 3 alabilir, 4, 5, 6 ve 7'yi alabilir. 5 farklı tam sayı değerine sahiptir. Yine arkadaşlar benzerlikte klasik sorulardan birini inceleyeceğiz. Bakın burada ABC üçgeni, ABD üçgeni verilmiş. AB kenarına ait bir paralel verilmiş. Burada da CD kenarına ait bir paralel verilmiş. Ve burada önemli olan bir oran verilmiş arkadaşlar. Şimdi FK'nın 3 katı CD'nin 2 katına eşitmiş. Öyleyse ben FK'ya 3K dersem CD'ye, pardon şöyle yapalım. FK'ya 2K dersem CD'ye ne diyeceğim? 3K. Öyleyse arkadaşlar FK'ya bunu yerleştirelim. 2K, CD ise 3K. Bakın burada oluşan üçgenim yani ACD üçgenimde benzerlik oranım 2 bölü 3. Yani bir kenarının diğer kenara oranı 2 bölü 3'müş. Öyleyse burada da aynı benzerlik vardır. 2T'ye büyük kenara 3T diyebilirim. Şimdi arkadaşlar AC 3T, AF 2T ise FC uzunluğu T olmaz mı? Dolayısıyla ben buradan artık X'e ulaşamaz mıyım? Bakın buradaki küçük üçgenimin bir kenarı T, büyük üçgenimin bir kenarı 3T. Öyleyse T'nin 3T'ye oranı X'in 10'a oranına eşit olacak. Buradan T'lerimiz gidiyor ve 3x değerimiz 10, x değerimiz ise 10 bölü 3 oluyor.